Başkanlık basın açıklaması yaptık. Gece bundan yirmi yirmi beş gün. Şey.
Hukuksuzca işten atılan arkadaşlarımızın işe geri dönmesi için alkışlarla arkadaşlar.
Sesimizi duyurmanın en iyi yolu, en iyi şekilde, en yüksek sesle derdimizi dile getirmektir.
Devletin öngördüğü kamudaki çalışan bütün personellere, devletin öngördüğü elli iki günlük ikramiye davasını açtığı için bugün bundan kırk gün önce elli iki tane arkadaşımızı işinden, ekmeğinden, yaşamından eden ve bundan iki gün önce yaklaşık yine elli yakın arkadaşımızı sudan sebep gerekçelerle imzalamış olduğumuz toplu sözleşme hükümlerini hiçe sayarak sadece keyfi uygulamalarla kendi egolarını tatmin etmek için burada bir uygulama yapıyorlar. Biz dün de uyardık, bugün de söylüyoruz.
Eğer bu yanlıştan vazgeçilmezse yarın daha kitlesel buralarda iş yerlerimize iş durduracağımızı sanmayın ki dünkü dün saat dörtlere kadar baskı uygulayarak bu işi bu işçiyi geri püskürteceğinizi, vazgeçirteceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Asıl yanlış bu işten çıkarmalar anayasa ve kanunlara aykırı bir biçimde gerçekleştirmiştir. Toplu sözleşmelerin emredici hükmü olan disiplin kurulu işletilmemiştir. Kurullara getirilmemiştir. Savunma istenmemiştir. Tek taraflı, tek başına, tek adam zihniyetiyle ben ne dersem o olur anlayışıyla bir karar alınmış ve işçi arkadaşlarımız ekmeğinden edilmiştir. Bu haksız, hukuksuz, adaletsiz uygulamalarından bir an evvel geri dönmelerini dönmeye çağırıyoruz. İşten çıkartılan tüm şirketlerdeki işçilerin işlerine geri dönmelerini istiyoruz. Hak arayışında olan işçilerin baskı uygulamalarına son vermeye, hukukun vereceği karara göre davranmaya davet ediyoruz.